Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir P U B G Mobile videosu ile birlikte tekrardan karşınızdayım. Fakat bu sefer bildiğimiz maçlardan yapmayacağız. Bu sefer değişik bir maç yapacağız. Bu sefer bir P U B G Mobile e, challenge deneyeceğiz. Az önce neden çantayı attığımın da sebebi bu challenge. Challenge şu şekilde bir challenge arkadaşlar. Hiçbir şekilde can basmak yok. Aynı zamanda hücum yeleği, yani polis yeleği ve kask da kullanmak yok. Yani sadece silahlarımızla baş başayız ve Karakin haritasında oynuyorum arkadaşlar. Bilen bilir. Daha doğrusu belki kolay gelenler de vardır ama bence Karakin haritası kolay bir harita değil. Şunlar alalım da atacağız bir yerde. Karakin haritası bence kolay bir harita değil. Çünkü neden değil diye soracak olursanız enerji içeceğini atalım. iki x kullanalım. Çünkü Karakin haritası çok küçük bir yer. Ee, altmış bir kişi var hayatta. Ben hariç altmış. Ama yine de çok küçük olduğu için insanlarla karşılaşma yüzdemiz fazla. Kesinlikle bir pompalımız olsun bence. Çünkü can basmamız yok. Can basmamızın bu arada aldım yine bir şeyler. Şunu atalım. Can basmamızın yanında işte bu tarz, e, kasktır, şeydir de kullanamıyoruz. Hücum yeleğidir de kullanamıyoruz. Yani gerçekten yine aldık kask. Gerçekten bu sefer zorlu bir, e, bölüm, zorlu bir oyun bekliyor bizi. Zorlu bir maç. Bu gerçekten zor olacak. Olabildiğince bu sefer adamlardan uzak olmaya çalışacağım. Ama her tarafta şeyle kaynıyor ya. Sırt çantası falan kaynıyor. Onları atmamız gerek. Hücum yeleği geç. iki x. Bize sıktı herhalde o da. Pompalı bizi idare edecek bu sefer. Ve adamlarla yüz göz olmayacağım. Ölebilme riskim çok fazla. Üf. Şey alalım. G otuz altı C'yi alalım. Buraya pusalım. Buraya pusalım. Adam bekleyelim bence. Ölme riskimiz çok fazla. Amacımız ise bu şartlar altında birinci olmak. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Bence çok zor. Ama her zorun üstesinden geldik biz. Bunun da üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir bakayım. Hücum yeleği aldık.
Neredesin? Dışarıda büyük ihtimalle. Yukarı çıkmadı. Yukarı kata çıkar diye düşünüyordum. Evin içine girdi ise fakat dışarıda da olabilir. Enerji içeceği falan yok tabii ki arkadaşlar. Holografik nişangah, şu ilk yardım kitini atalım. Lazer nişangahımız varmış zaten. Sorun yok. Adamlarla yüz göz olmadığımız için kill sayımız da bu sefer düşük olacak. Birinci olursak ne kadar kill sayısı alabiliriz bilmiyorum. Fakat gizli gizli gitmeye çalışıyorum. Çünkü canımın azalmasını istemiyorum. Herhangi bir çatışmaya girdiğim zaman hani bunun şeyi yok arkadaşlar. İhtimal çok yüksek bir ihtimalle canım azalacak. Ben canımın azalmasını istemiyorum şu anda ve kabak gibi dağa çıkıyorum. Evet, drop indi. Drop'a da gitmek yani şu şekilde de drop'a da gidilir ama ya. <laughs> Sıkıyorlar. Çok güzel sıkıyorlar hem de. Orada. Niye vuramıyorum ya? Hop, biri de bize sıkıyor. Bu arada arkadaşlar takımsız bir maç oynuyoruz. Yani one man squad değil. Bu arada az önce bottu herhalde. O da bizim gibi challenge mı yapıyordu? Ne yapıyordu? Sadece Scar'la mermisi var. Şurada bir adam gördüm. Onu da aldım. Ve buraya bir çökeceğim. Arkadaşlar şu anda otomatik almada olduğu için her şeyi aldı. Onların hepsini bir bırakacağım şuraya. Enerji içeceği falan. Tamam. Şimdi şurada üç x'i bir takalım. Pompalıyı bırakmayacağım hiçbir şekilde. Ee, nereden sıktı? Pompalı bizim hayatımızı kurtarabilir çünkü. Bu arada aldığımız iki adamın ikisi de bir tanesini zaten gafil avladık. Diğeri de bizi vuramıyordu. Yalnız şuradan bir adam koşuyordu. Yine bize sıkıyorlar herhalde sanırsam. Ama nereden? Gördüm. Bakın şurada. Bu silah çok fazla sekiyormuş ya. Yalnız çok güzel. üç defa çatışmaya girdik. üç kişiyi öldürdük. Öldürdüklerimizin arasından bu şartlar altında hiç can kaybetmedik neredeyse. Kaybettiğimiz tabii ki var ama o kadar fazla değil.
O şey kalmış kafamızda. Bu arada e, çantasızlık bizi zorlayacak gibime geliyor şu anda. Mermi alamıyoruz. Fakat ne kadar da mermi alamasak aslında silahımızın mermisi iyi. İler, içeride ilk yardım kiti falan var. Onu kullanamıyoruz. İçeride işimize yarayacak pek de bir şey gözükmüyor. Hiç girmeyeceğim. Üstümü boşaltmaya uğraşmayacağım. Evet, adam sesleri gö- gözükmüyor. Duyulmuyor yani. Alandayız ama alan, ha, alan bize vermedi. Alana gideceğiz mecburen. Şu dağ tepelerinden gidelim. Dağ tepelerinden gidelim ve şu kulübeye girelim. Büyük ihtimalle şuradaki küçük bina, şuradaki kulübe, şu işaretlediğim yerdeki arkadaşlar. Oraya girelim. Pusabiliriz de bilmiyorum, bir bakalım ama pusamıyorum ben ya. Niyeyse pusamıyorum yani. Pusma ola şeyi yok bende arkadaşlar. Olanak değil de pusma durumu yok yani. Bilmiyorum neden fakat hareketsiz duramıyorum. İlla bir yerlere gideceğim. İnşallah karşımıza adam çıkmaz. Ya çıkarsa da alırız. Ne olacak sanki. Zaten kalmış otuz sekiz kişi biz hariç. Hani bir laf vardır ya arkadaşlar. Bilir misiniz bilmem. İlla ki karşılaşacağız. Dünya küçük diye. Karakin tam da bunu temsil eden bir harita bence. Çok küçük bir harita. İlla ki adamlarla karşılaşıyorsun. Karşılaşmama gibi bir ihtimalin yok. Bu arada geldik dediğimiz yere. Buraya pussak, pussak bize ne fayda edecek? Buraya pusmamızın bence bize hiçbir faydası yok. Polis yeleği aldık. Polis yeleğini atalım. Hiçbir ama hiçbir faydası yok. Şurada bomba var. Onu alacağım. Heh. Yani buraya pusmayalım. Şuraya çıkamayız. Adam var. Ses, ayak sesleri duyuyorum fakat şuradan aşağıda inmek istemiyorum. Bize sıkıyor. Nereden sıkıyor? Çok yakınımızdan sıkıyor. Uf, canımız düştü. Aşırı düştü. Şu saatten sonra kullanamayız hiçbir şey. Yani kullanamayız dediğim şu saatten sonra e, can basamıyoruz ve basamadığımız can bize dezavantaj tabii ki. Bunun yanında girdiğimiz çatışma da bizim zararımıza. Ama ben yine de çatışmaya giriyorum. Gerçi bu çatışma değil, gafil avlama. Bunun gibi insanları böyle çaktırmadan vurabiliriz tabii ki. Uf, bunda da ne şey varmış ya. Can basma eşyaları, kiti. Vallahi billahi üçüncü seviye eşyalar falan filan.
Atamıyorum. Çünkü sırt çantasında yer kalmadı diyor. Hemen şunları atalım. Sırt çantasında yerimiz atılsın. iki x'e ihtiyacımız yok. Bu da boş duruyor. Bunu da at. Sırt çantasını da at. Çok güzel. Üf be, yemin ediyorum şuraya bir cephane bıraktık. Bu ne ya? Vallahi oraya gelen adam yaşadı resmen. Çok büyük şeylere giremeyeceğim. Çatışmalara. Ölme riskim çok fazla. Ama uzaktan uzaktan bir şeyler tabii ki yaparız. Neredeyiz bu arada? Şuradayız. O zaman nereye gidelim? Nereye gidelim? Bir şey mi bulsak? Araba mı bulsak acaba? Yola çıkıp. Şöyle bir yere çıkıp. Yani bir araba bulmamız bizim için bir kar. Sonuçta araba kullanabiliyoruz ve hani silah ateş ederlerse kaçabiliriz. Artık kaçmaya oynayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir pompalıya öldüm şu anda. Başka diyecek bir şey yok yani. Ama challenge bunu gerektiriyor. Biz de yapacağız bu challenge'ı. Yalnız yanlışlıkla elimdeydi, kusura bakmayın. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Hiç mi adam sıkmaz ya hiçbir yerden? Hiç ne ayak sesi ne bir şey duymuyorum şu anda. Bu arada biz şey geçtik, yolu geçtik de yolda yol değil ki. Karakin'de. Size bir şey diyeyim mi? Ben Karakin'de araba maraba bulabileceğimizi hiç ama hiç sanmıyorum. Arabaya oynamayalım bu sefer. Yani boşuna vakit bence. İlk defa da oynadığım bir harita. O yüzden bilmiyorum nerede ne var, nerede ne yok, nerede adam saklanır, nerede saklanmaz, nerede hangi eşyalar çıkıyor genellikle. Sıktılar arkamızdan da. Bize sıkmadılar. Neyse girmeyeceğim. Gitmeyeceğim de oraya doğru. Çok güzel sıktılar az önce arkadaşlar. Bir sustum. Nereden sıktılar? Nasıl sıktılar bir duyabilmek için. Gerçi nereden sıktıklarını haritada görebiliyoruz ama. Şu tepeye çıkalım. Abi yol var mı yok mu belli bile değil. Adam gördüm. O adamı alacağım mecburen. Yani o of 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 of. Bu arada adamı aldık ama canımız inanılmaz az.
Yine aldık bir şeyler ya. Sağlık çantası at, dört x'i tak, üç x at. Ha, pardon, bir de sırt çantası. O her şeyi almışız. Üçüncü seviye kask almışız ya. Şansa gel. Vallahi bence bunları ben böyle boş bir yere bırakarak rakiplerime avantaj sağlıyorum. Ama yapacak bir şey yok işte. Bu arada adam koşuyordu. Ona gidemedik. Arkamızdan sıktıkları için. Evlere girmeyeceğim ya. Dışarıda durmak daha iyi. En azından nerede ne var görebiliyoruz dışarıda olunca. Evde olunca hiçbir şey göremeyeceğiz diye düşünüyorum. Alan ne alemde? Of, alanın. Hmm. Alan bizim olduğumuz tarafa verecek. Ben size söyleyeyim. O yüzden burada da beklemeyeceğim. Zaten yirmi iki kişi kalmış. altıda kill almışız. Adam gördüm. Bakın şurada koşuyor arkadaşlar. Ama ben vuramıyorum bunu oradan. Silah çok sekiyor. Ve tabii ki de vurdum ya. Şurada bir adam. Tabii ki de vurdum. Ama şöyle bir şey var. Oradaki loot'a gitmeyeceğim tabii ki. Çok büyük bir salaklık oradaki loot'a şu anda koşmak bence. Alan, aha, alan bizim olduğumuz tarafa da vermeyecek arkadaşlar. Bir de şöyle bir planım, şöyle bir düşüncem var. Ee, mal mal ortalardan koşmayacağım. Ya bir duvar arkasından ya evlerin olduğu taraflardan koşacağım. Nereden sıktı? Bize mi sıktı? Bence o bize sıktı şuradaki. Evet evet gördüm. Aldık. Oradaki loot'a gidebiliriz. Oradaki loot'a bir bakalım. Canımız bayağı azaldı ama az önceki adam da vuramadı bizi. Üstümüzdeki eşyaları hemen bırakalım. Evet. Bu oyunda arkadaşlar sadece silahlarımız ve biz varız. Güzel de silah bulduk. Bizi bayağı ilerletti. sekiz kill aldırdı. Adam var. Gördünüz mü bilmiyorum. Kabak gibi koşuyor. İşte bundan bahsediyorum. Bu sefer kabak gibi koşmayacağım. Karakin'de demek ki kabak gibi koşulunca hemen fark ediliyorsun.
Alamadım ya şarjör, bak şuradan da adam geliyor. Abi on kill aldık ve Karakin'de bence mükemmel bir skor.
Aldım.
Yalnız bak şöyle bir şey var, o şu tarafa doğru sıkıyordu. Demek ki bu tarafta adam var. Onu da alacağım.
Ona dikkat edelim.
Yerimiz güzel mi? Of, drop inmiş arkamıza. Bizim hiç haberimiz falan yok. Burada çok çabuk of drop'a gitsek mi? Bence gitmeyelim. Size bir şey diyeyim mi? Canımız aşırı az. Bir bakalım da nereye düşmüş. Çatısına mı düşmüş şunun, ne yapmış? Neyse, uğraşmayacağım, oraya şey yapmayacağım. Canım az. Uzaktan kekli, keklik avlıyorum sadece. Şu anda yaptığım tek şey bu. Ben de şey gibi koşmak istemiyorum onlar gibi. on iki kişi kaldı. on kill aldık. Bence çok güzel bir skor. Karakin için yani. Sonuçta katılan kişi altmış kişiydi arkadaşlar. Biz hariç ilk başta. Bence o yüzden güzel bir skor olduğunu düşünüyorum. Bir de, e, bu halde ne kask var, ne polis yeleği var, ne de can basabiliyoruz. Bu halde böyle bir kill bence çok güzel. Bu oyun gerçekten mükemmel gidiyor. Ah, kaldık altı kişi. Evet, burada duracağım. Gitmeyeceğim bir yere. Onlar da büyük ihtimalle bina içlerinde saklanacaklar. Ama onlar birbirlerini yesinler. Başka diyeceğim bir laf yok. Kedi, kedi köpek gibi birbirlerini yesinler. Biz de bence şu saatten sonra hani arta kalan bir şey olmadığı sürece ne diyeyim size, bu zaten sıkıyorlar da gördüm. Adam da ona sıkıyor. Ben alacağım ama onu. İşte böyle keklik gibi koşmayın ya. Şu taraftan sıktı o adama. Neyse, kalalım burada. Ne diyorduk biz en son? Ha, bu kill'den bekleyelim burada. Ee, zaten düşecek. İki kişi kalacağız son. İnşallah hedefimiz o yani. Orada da adamı alabilirsek alırız. Alamazsak artık bence yine güzel bir skor. Arkadaşlar, çünkü hiçbir şeyimiz yok. Adam koşuyor. Arkadaşlar, Karakin'de mal gibi koşmak çok yanlış ve öldürdüler. Nereden öldürdüklerini de gördüm. Keklik, sadece keklik, başka hiçbir şey değil. Keklik yani.
Biz de dört x bulunca keklikleri avlıyoruz. Kaldık üç kişi. Eğer uzaktan... Of, kazandık. Nasıl kazandık ama? O ikisi ya öldü ya maçtan çıktı. Ne oldu bilmiyorum. Ama bence aşırı ama aşırı güzel bir oyundu arkadaşlar. Bu şekilde bir zorluk içerisinde böyle bir birincilik şerefine bir like'ınızı lütfen esirgemeyin. Gerçekten çok zorlu bir birincilik aldık bu sefer. Bu challenge'la bir birinciliği aldık. Like'ınızı esirgemeyin ve aşağıdan da bir abone ol tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Ayrıca videolarımızdan da haberdar olmak için lütfen bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.